Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar kıymetli dostlar. Sabah böyle papatyalarla dolu bir yerden geçerken görüntü vermeden oradan geçmek istemedim. Bu da böyle bir başlangıç olsun. Ardından platformumuzun saclarını vidaladım. Çelik ev için alt kısmın beton dökülecek olan trapezlerine. Ardından kapalı alanda ne yapabiliriz diye düşündük. Çünkü yüzde doksan üç yağmur gösteriyordu. Ama şükür altı buçuğa kadar vurmadı yağmur. Bu akşam kayıt yapamamamın sebebi de görüntülü yağmurun bir anda bastırmış olması saat altıdan sonra. Yani kısacası böyle görseller hazırladım. Onları sizlerle paylaşmış oldum. İçeride makaslar hazırladık kapalı alanda, yani bu platformun altında. Onları göreceksiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Mütakipte çekimlerimiz devam edecek. Abonelikler, beğeniler, yorumlar için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.